Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Like'ını, yorumunu, aboneni alırım hocam. Bir de Discord sunucumu açtım. Akşama doğru aktifleşiyoruz. Oyun oynuyoruz. Gel yani takılırız. Hadi kaçtım ben, görüşürüz. Şimdi geçenki bölümde neler yaşadık bir hatırlayalım. Arabayı yaptık. Marş vurduk. Araba çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Şurada bizim şey var. Kovamız var. Bu olmuş galiba bak. Bundan ses gelmiyor. Bu olmuş. Olmamış. İşte kaçak alkolümüzü hazırladık. Bunun olması için biraz vakit lazım tabii ki. 4 lastiğimiz vardı. Bu lastikleri tamirciye bıraktık. Bu lastiklerin olmasını bekleyeceğiz. Peki bugün ne yapacağız? Dün hatırladığınız üzere dayımız en sonunda geldi. Arabası burada. Bak görünüyor mu? Araba burada. Gidip bakalım bir deneyelim. Bu arada böyle mikrofonumda görüntü engelleyici açıkken mi daha keyif alıyorsunuz? Yoksa o klavye sesini falan duymak istiyor musunuz? Söyleyin. Ona göre hani ben de şey yaparım. Bu bölüm çünkü arkadan gelen seslerin duyulmasını istemediğim için böyle yapayım dedim. Ama söyleyin yani hangisi daha iyiyse o şekilde yaparız. Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı? Minibüsü istemedim lan ben sana selam vermeye geldim. Yalnız boya posa bak amına koyayım maşallah be. Minibüs sakın çalayım deme, işi bitince kapının önünde olacak. Tamam tamam. Git içme sigara, içme yeter. Vallahi zararlı sigara. Kötü. Çok kötü sigara. Bak boylu poslu adamsın. Git spora başla, sigarayı bırak. Mis gibi yaşarsın. Sonunda Hayosiko. Hazır mıyız? Bunun kontağı nerede? Aa, bu sanırsam dizel araba. Dizel sürmeye pek alışık değilim. Bunda şey muhabbeti var mı? Işıklar sönünce falan marş basıyoruz muhabbeti var mı? Aa var. İyi biliyormuşum ya yine. Araba garip bir şekilde arkadan itişli. Ve çok sarıyor. Ama önemli değil ya. Aldık mı arabamızı aldık. Dedim şunu evin önüne çekelim. Bugün ne yapacağız? Bugün cumartesi olmasını bekleyeceğiz. Cumartesi olduktan sonra bizim şu balık tuzağı vardı ya. Benim bildiğim güzel bir yer var. Çiçek bir yer. Oraya atacağız. Balıkların gelmesini bekleyeceğiz. Çarşıya çıkacağız. Sigorta falan alacağız. Belki yemek alırız bilmiyorum. Çünkü çürüdü mü çürümedi mi bilmiyorum ki. Bazı yemekler bozuk, bazı yemekler bozuk değil. Anlamadım. Durum öyle yani. Bir de babaanneye geçeriz. Bizden istedikleri şeyler vardı. Bir de lastikleri alırız. Çıkar arabayı deneriz. O kadar yani. Bak balık tuzağımız da buradaymış zaten. Trafiğe çıkacağım için, otobandan gideceğim için alkol almak istemiyorum. Çok sıkıntı olur, ceza yeriz. Patlayan sigortamız yok. Aslında saat kaç? Biraz daha bekleyip uyuyacağım. Bakalım yemekler bozulmuş mu? Bozuk sosis. Bak bozulmuş ya bu. Bana bozuk olmayan bir yiyecek lazım. Var mı hocam? Bozuk sosis. Pizza. İşte bu. Var mı başka pizza? Sosis. Yedim güzel. Yani bu poşet bozulmaya yakın gibi bir şey. Pek anlamadım bunun mevzusunu. Dolaptayken nasıl bozuldu onu da bilmiyorum. O zaman geldik buraya. Bugün ne yapacağız? Şimdi bugün arabaya yakıt at. Balık tuzağını yerleş...
Yerleştir. Babaanneye siparişleri götür. Lastikleri al. Arabayı dene. Bugün bunları yapacağız. Arabaya yakıt alacağız. Balık tuzağını yerleştireceğiz. Babaanneye sipariş götüreceğiz. Lastikleri alacağız. Arabayı yenileyeceğiz. Bunlar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben şey olmasını bekleyeceğim. Sabah olmasını bekleyeceğim. Oradan sonra eğer araba hala burada kalırsa, ki kalmasını çok isterim, direkt götüreceğim arabayı. Daha bugün geldi. Eğer olur da giderse o zaman mecbur buraya bir düzen çekeceğim tekrardan. Çektiğim düzenden sonra odun keserim. Ha bak, ben bir şey diyecektim. Dur. Bu mekaniğin orada eşyalar var ya bak. Uzun helezyon yay vesaire. Ben bunları aldım. İlk bölümde bunların yanından geçmiştik. Unutmuştuk almayı. GT direksiyon var. Çok hoşuma gitti. Kemik direksiyon mu diyorlar buna? Çok güzel duruyor şahsen. Bunu takacağım şimdi arabaya ben. Radar tespit edici bu. Kullanmak istemiyorum ya. Bunu görünce polis sikiyormuş bizi. O yüzden kalsın, kullanmayacağım. Bir de şey var. GT motor kapağı. Şimdi hangisi daha iyi durur ki? Yani elimdeki şu an daha diri gibi sanki. Bunun performansa bir katkısı yok ama bu daha iyi gibi sanki ya. Alayım anahtarımı, bunları değiştireyim hızlı hızlı. Değiştireyim, geliyorum. Evet, yeni kapak böyle duruyor. Bana kalırsa öncekine kıyasla daha güzel ya bu. Şahsen kötü duruyor bence. Yeni kapağı beğendim. Şimdi gelelim direksiyona. Ama ondan önce ben bir su içeyim. Oluyor ya. Benim bugün faremde bir ghost click var ama. Dur bakalım. İki kez sıklıyor niyeyse. Kışın böyle bilgisayarım deliriyor benim, biliyor musun? Kışın mesela benim klavyem çok bozulur. Yazın bir sıkıntısı yok ama kışın bozuluyor niyeyse. Ha, bozulmaktan kalsın birkaç tuşu algılayamayabiliyor. Neyse, direksiyonu sökeyim. Geliyorum. Evet. Yeni direksiyon bu şekilde durdu. Yani içerisiyle pek uyumlu değil sanki ama daha güzel durduğu net yani diğer direksiyona kıyasla. Tabi bu biraz da zevk işi. Bana göre o daha iyi ya. Kemik direksiyon daha iyi. Şimdi bu eski parçalarımızı şuraya, şu kenara atalım. Getirdiğim diğer parçaları da bulayım. Bunları da buraya bırakacağız. He bak, bu far ampul paketinden sadece bir tane çıktı niyeyse. O yüzden benim bir tane daha almam lazım. Ya benim yarın çarşıya inmem lazım. Eşyalar almak lazım. O zaman kalkıp yatalım. Bakalım ne olacak. Yorgunluğumuz da bayağı var zaten. Sabaha kalkarız diye düşünüyorum. De yarın kötü bir mevzu var. Yarın yarışlar var. Ya trafik vızır vızır olacak. Bugün de arabamız bizde, çok iyi. Gidelim suyumuzu içelim. Kahvaltı yapmaya gerek yok. Hiç aç değilim zaten. Şunları çöpe atayım. Etrafı toplayalım ki güzel bir görünüm olsun evde. Benim bir ara kayıt dışındayken tekrar buraya morku doldurmam lazım. Diğer sipariş için. Halletmem lazım onu da. Balık tuzağımız burada. Tuzağı aç var, tuzağı kapat var. Acaba hangi şekilde bunu kullanmak lazımdı? Suya nasıl yapmamız lazımdı? Şu an gitsek market kapalı. Ama yarışlar da yok. Kafa rahat gideriz aslında. O halde pazartesi günü bizim adam açacak dükkanını, tamirci. Arar bizi o artık. Hadi gidelim. Çok yakıt yok bu arabada. Görüyorsunuz. Bayağı bir az var hem de. Yetmez ki bu bize. Çarşıya kadar gider mi? Hiç sanmam ama dur bakalım.
Deneyeceğiz. Discord'dan biri bana bir mod attı. Biliyorsunuz bu hayosiko denen <laughs> araba 110-120'den sonra bok gibi titremeye başlıyor. Hani bu yapımcının bilerek yaptığı bir şey mi yoksa bug'dan mı ibaret bilmiyorum. Ben bunu düzelttim. Araba o şekilde titremeyecek. Daha rahat süreceğiz. Bilginiz olsun yani, söylemek istedim. Bak ne güzel gidiyoruz ya. Hızlı hızlı. O zaman ilk işimiz buradan o balıkları balık tuzağına koyacağız. Oradan çarşıya çıkacağız. Alışveriş yapacağız. Daha sonrasında markete geçeceğiz. Marketten eşyalar alıp babaannenin siparişini bırakacağız. Babaanneyi de bir görürüz, konuşmuş oluruz. Bu kadar. Balığa geçtiğim zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet, bu dönüşten sonra bahsettiğim yere gelmiş bulunmaktayız. Bir ayak debriyaja geziyorum çünkü çok yakıt yok. Çok bağırsın istemiyorum araba. Motor olabildiğince sakin çalışsın ki bizi götürsün petrole. Bahsettiğim yer burası. Balığı buraya koyuyoruz. Balığı buraya koyacağım. Burada daha çok balık tutuyormuşuz. Evin önünde de koyabiliriz ama hani burada daha çok tuttuğumuz için ben şahsen burayı seviyorum. Tam şu köprü altına. Tamam. Buradan sonra şeye gideceğiz işte. Alışveriş yapmaya. Ama yakıt yetecek mi ya? Çok korkuyorum. <coughs> Yetmeyecek gibi bir vibe veriyor çünkü. Umarım yeter yani. Burada basacağım. Bayağı bir hızlı gideceğim. Hızımızı alalım ki sonra debriyaja basarız. Umarım çevirme yoktur. Umarım. Vallahi geldik sayılır. Yakıt hiç yok ama getirdi mi getirdi. Umarım market açıktır ya. Değilse büyük sıçtık. Bugün cumartesi, gündüz saatleri açık olması lazım. Açıyor. Aynana geldik. Aç lan kapıyı. Evet, kayıt alıp girmem lazım. Alıp geleyim. Sizlere çok kötü bir haberim var. Ben az önce aslında bu videonun kaydını bitirdim. Lakin Killzone'u sattığım sırada arabayı bir çukura soktum kazayla. Soktuğum çukurdan da bir türlü çıkamadım. Orada kaldım öyle. Şakasız diyorum, 17 dakika boyunca arabayı çıkartmaya çalıştım. Baktım olmuyor amına koyayım. Kayıt da zaten bir saat sürmüştü. Çok kasardı o boyuttaki bir video. Tekrar buradayım. Bu sefer inşallah kazasız belasız tekrar bu görevleri yapmaya çalışacağız. Şimdi buradan alışveriş yapacağım. Alacaklarımı bir tekrar özet geçeyim. Bol bol cips alacağım. Cipsten sonra ve bol bol kirzu için meyve suyu alacağız. Tekrar şeker alacağım. Şimdi önce kendim için bir alışveriş yapayım, tamam mı?
8. Päivä, no mitä silloin?
Bir tane fren yağı, bir tane araba far ampul paketi, bir sürü şeker, bir sürü meyve suyu. Tamam, bu benim poşetim. Bu benim alışveriş poşetim. Bir de cips alacağım. Tamam, bu bizim poşet.
Kalamiehen.
Şimdi babaannenin alışverişini yapacağız.
60-luvun 70 siinä 80 oltiin Irman kanssa uistelemassa.
Bir tane şeker, bir tane süt, bir tane sosis. Bu babaannenin poşeti. Bekle. Şu poşet babaannenin poşeti.
Se katteli, kun sieltä kaakkoon ei muuta kuin.
Bunu arkaya koyacağım ki karışmasın poşetler. O kadar gittim, yaptım, uğraştım. Tam kayıt bitti derken işte eve dönecektim kirzuları sattıktan sonra. Amanı sikeyim, kaza yaptım ya. Kaza da yapmadım bu arada. Bu arka tekerler bir çukura düştü. Çıkartmaya çalışıyorum, olmuyor. Kodumun arabası o kadar çok lastik sarıyor ki çıkmadı bir türlü yerinden. Kaldı öyle sonra. Şimdi halletmeye çalışacağız inşallah. Bakalım olursa. Daha hızlı süreceğim bu sefer. Çevirme yok yanlış değilsem. Depomuz şu anda full. Kafa rahat yani, basacağım. Hatta bir top speed çıkalım mı bak. Bekle. 4'e attım. Top speed çıkacağım şimdi, bekle. Bakalım kaç görüyormuş bu araba. Şu anda hızım kaç? 110. 118 falan şu anda. 110. Düşüyor şu an, yokuş çıkıyorum ya. Tekrar yokuş aşağıyım.
Yani 120'yi geçtik. Dönüş var. 125 ya, tamam. 125. Burada fren yapacağım ki artık burada çünkü dönüş var. Şimdi babaanneye geçeceğim. O karının konuşmasını tekrar dinleyeceğim mecbur. Bu arada babaannemiz bize güzel bilgiler veriyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Ha, konuştuğu çoğu şey aslında oyunda yapabileceğimiz şeyler. Oyunda da hani sana yapacağı şey göstermiyor ya. Kendin öğreniyorsun. Babaanne o konudan çok önemli bir husus bence. Ne yapacağını babaanneden öğreneceksin artık. Hızlı hızlı babaanneye gideceğim de bu ama böyle olmaz. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet, ben yine sigorta almayı unuttum. Kafamı sikeyim. Alırız artık onunla ya. Otobandan çıkarız tekrar. Oradan markete geçeriz. Otobanda bir gaz yaparız ya. Gazlama yaparız. Babaanne. Tipsiz karı. Babaanne çok kilolusun lan sen. Obez. Obez babaanne. Aldım eşyalarını bak. Görüyor musun sosisini? Şekerini ve sütünü. Bunları aldım. Bakayım algılamış mı? Algılamış. Bir tane kahve içeceğiz. Şimdi bu ihtiyarın 2 saat konuşmasını bekleyeceğiz. Susmasını falan bekleyeceğiz. Ben o sıra vallahi ne yalan söyleyeyim. İkinci kez dinleyeceğim için telefona bakacağım. Karı susunca ben de giderim. Hadi bak görüşürüz. Kaçtım ben. Sonunda vallahi kafamı şişirdim be. Bu neyle 65? Dilenciye param veriyorsun amına koyayım sen. Allah seni kahretmesin ya. 1000 MK'lık konuştum, verdiğim paraya bak. Bunak. Bir daha gelmiyorum lan yanına. Evet, babaanneye şu anda aslında şeyi bıraktık. Bu eşyalarını bıraktık. Bununla olan görevimiz bitti. Şimdi otoyoldan eve geçeceğim. Hem biraz kaptırırız, gaza basarız. Oradan da Kircucu dayıya gideceğiz. Yeni kircularımızı bırakacağız. Mevzumuz bu. Büyük ihtimalle lastik işi bu kayıtta değil de diğer kayıtlara kaldı ya. Çünkü pazartesi olmasını bekleyeceğim ya. O çok sonraya kaldı gibi sanki. Geldik şimdi hızlı hızlı sigortayı alayım. Oradan eve koşacağız. Niye görgüsüz pislik diyorsun bana? Geri zekalı amına koyayım. Bu arabada sorun vardı. Aha. Amına koyayım dingil gerizekalıya bak ya. Orta çarptı bana amına koyayım. Şu an bir 140 görecek gibi sanki. Evet, 140 gördü. Baksana araba nasıl saldı kendini. Direksiyon bile döndüğüm yere gitmiyor şu an. Yarak gibi oldu hemen. Bu araba yüksek hızlara sürülmez. Yarrağı yedik arkadaşlar. Çok fena yarrağı yedik. Şu geçsin, kapıyı açacağım. Ne oldu ya?
Kahto, Kesselin perään Nassikka saanut muropaketista ajo.
Alkolüm yok benim. Sana söyleyeyim de. Çeşme suyu içtim. Ne cezası ya?
Taitaa olla parempi, että soitat äitä possussa tällä kertaa kolikot.
Ne cezası ya? Radara girmişim ya. Oğlum 1800 çok fazla ya. 1800 çok çok fazla. Reis o sende kalsın. Ben annem banyo yaptıracak. Tamam. Canımsın, görüşürüz. Gelirken böyle bunlar yoktu. Dönerken bir anda çevirme olmuş burada. Yarrağı yedik. 1800 marka kim verecek şimdi ya? O kadar anlattık, dedik ki arabayı yapacağız. Bir anda paramız gitti şimdi. Ama ben yatırmayacağım, görecekler. Hiçbir şekilde yatırmayacağım.
Ölmedik. Evet. Şimdi buraya niye geldik? Burada kircularımızı yapacağız. Gidip satacağız arkadaşlar. Tüm mevzumuz bundan ibaret. Daha sonra şu garaja güzel bir ayar çekeceğim. Evet. Kovamızdan da ses gelmiyor. Demek ki bu kircu olmuş. Güzel. Normalde damla damla ses geliyor ya. O yok artık. Olmuş. Şimdi bayağı bir boş kutu yaptık. Orada nereden baksan 12 tane kutu var yanlış değilsem. Bunları dolduracağız. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynen. 12 tane. Şu an 12 şişe kilcumuz var. Bunun içinde ise daha 8 saniyelik var. Ama ben bunu boşaltacağım, yenisini yapacağız. Şöyle çak diye döktüm hepsini. Ben de o sıra bu dolana kadar şunları dizeyim de. Şekerleri falan. Güzel bir düzenimiz olsun istiyorum. Doldu mu? Dolmuş. Şimdi tarifi tekrar yapacağım. Ne demiştik? 6 şeker, 1 maya, 1 şeker, 2 şeker, 3 şeker, 4 şeker, 5 şeker, 6 şeker. Şöyle mayayı da koyduk. Bu rengini almadı niyeyse ama kapatacağım. Arabayı da çok çarptık. Umarım dayı kızmaz ya. Acaba çarptım diye sikerim seni lan bir daha vermiyorum der mi arabayı? Derse sıkıntı. Satsuma'yı yapana kadar bununla gezmek lazım çünkü. Kayıt bittikten sonra ben dediğim gibi pazar gününe kadar şey yaparız, odun keseriz. Pazartesi günü tekrar kayıt açacağım. İşte gidip lastikleri alırız. Ses sürüşüne çıkarız. Bakalım gezebilecek miyiz yoksa yolda mı kalacağız? Şurası sanırım. Buraya bir düştüm amına koyayım. Bir daha toplayamadım. Ne haber lan dangalak? Al bakayım bence mi?
Niin, maistetaan nyt se. Aivan helvetin hyvää kiljua, hei.
Evet. 6 şeker bir maya oluyor.
Jumalauta. Aivan täydellistä kiljua.
Şimdi hızlı hızlı buraya bırakacağım. Evet, bu sonuncu şişe. Kaç para veriyorsun sen? 2040. Yani fena değil. 18 tane şişeyle gelirsem çok fena para verecek ama. İşte işin mevzusu orada. Tamam o zaman ya. Buradan sonra ben eve gideyim. Şimdi arabayı bıraksam mı dayı ya? Da ben de biraz daha kalsın bu ya. Lastikleri de bununla alacağım. Oradan sonra vereceğim dayı arabasını. Ne yaparsa yapsın. Artık araba benim himayem dışında kalacak. Oğlum burada da var şekerden. Bu ne alaka ya, ben buraya koymadım ki. Bu bölüm ne yaptık? Arabanın bazı parçalarını değiştirdik GT parçalarla. Gittik anneannenin istediklerini aldık. Biraz gezdik bu arabayla. Kilo sattık. Ceza yedik. Bugünlük My Summer Car aksiyonu bitsin bence hocam. Bu kadar kafi. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.